Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi yine Erdal Hoş'la beraberiz ve Trabzonspor'u konuşacağız. Ama öncesinde Erdal abi hoş geldin.
Hoş bulduk Serhat.
Nasılsın abi?
İyiyim çok şükür. Teşekkür ederim. Daha iyiyim.
Galibiyetten sonra insan daha iyi hissediyor biliyor.
Evet, çok şükür. <laughs>
Sabah uyanırken de o hissiyatı alıyorsun değil mi?
Tabii canım. Çok fark ediyor.
Son bölüm biraz sancılı olsa da 80-90 arasını hatırlamak istemiyorsundur muhtemelen 77.
<laughs> Birazdan fark. Önce Trabzon'un Rus işgalinden kurtuluşunun yıl dönümü, onu kutlayalım. Hatta ondan önce belki Kasım galiba onun yıl dönümü. Kasım olması lazım. Tam hatırlamıyorum ama şey vardır. Mesela Türkiye'ye anlatamadı onu Trabzon. Daha güçlü anlatmalı. Sargana Destanı diye 1810 yılında Ruslar ani bir çıkartma yapar Akçaabat'a. Bir Ramazan bayramı sabahı çıkartmaya ilk kadınlar, çünkü erkekler bayram namazındadır. Çıkartmayı görürler, ilk kadınlar karşı koyar. Hatta bir rivayete göre bu sonra başımıza bela olan düğünlerde, bayramlarda silah atma meselesi onunla başlar. O bayram sabahı kadınların o silah atması hikayesinin devamı olarak başlar. Neyse artık onu vazgeçmek lazım, terk etmek lazım. Sargana Destanı çok önemlidir. Daha bu topraklarda vatan bilincinin olmadığı zamanlarda bir şeyi görüp o İsmet Özel'in inisiyatif alma, Akçaabat halkı kadınları yani. Ve gemiler püskürtüldü yani Ruslar ciddi bir ordu var zannedip gidiyor. Çok önemli bir hikaye. Onu da söylemek lazım. Kendisini anlatamayan bir şehir Trabzon biraz yani. Gerçekten kendisini anlatamayan bir şehir. Rus işgalini anlatmamak biraz şey tabii. O biraz gururdan. Yani 4 yıl boyunca Rus işgali altında kalıyor şehir. O biraz gururdan. Çok az edebiyata dair şeyler vardır Rus işgaliyle ilgili. Çok fazla eser yok. Çünkü insanlar çok anlatmaz yani. O biraz o işgal altında kalmış olmayı ilginçtir.
O hassasiyet.
O da Trabzon'un kibirle karışık gurur diyelim
Rusya'dan bahsetmişken sen de buradan çıkınca Şili'ye gidiyorsun abi.
Rusya'ya değil. <laughs> Rusya'ya değil. Gidelim gelelim inşallah.
Orada yeni bir belgesel işleri var.
Yani gene işte bir şeyler yapıyoruz.
Bahsetmek ister misin? Döneceğim, bahsedeceksin.
Yok, dönelim inşallah. Bitsin biraz, bitmeye yaklaşsın, şekillensin ondan sonra inşallah.
Yayın ne zaman olacak paylaşım?
Daha var ona ya. Herhalde bayrama yetiştirmeye çalışacağız bakalım inşallah.
Çok uzun bir süre değilmiş. Kısa bir süre varmış. Onu da hep beraber göreceğiz diyelim.
Bir İskoçya ayağı da var.
Trabzonspor'da
O da bitsin ondan sonra inşallah.
doğru.
Sonra bir de İskoçya var. İşte Filistin, Şili, İskoçya, belki bir İsviçre. Onlar bitsin ondan sonra belki inşallah.
Bu emeğe değer.
İnşallah güzel bir şey olur.
Ciddi bir emek gösteriyorsunuz.
Değiyor ya, değiyor yani ne olursa olsun.
Ortaya güzel bir iş çıkacak.
Değiyor.
Ona şüphe.
O işler dinlendiriyor beni.
Değil mi?
Futboldan.
Sen yavaş yavaş oraya kayacaksın gibi abi, ben sana söyleyeyim.
Sinemayla daha erken tanışsaydım Farklı olabilirdi.
Biraz geç kaldığını hissediyor musun?
Geç anladım. Sinemaya geç, o bir köylülük işte.
Estağfurullah hocam.
Yok yok köylülük. Köylülüğün güzel tarafları var ama böyle eksik tarafları da var.
Yakında bir sinema filmi gelir mi senden?
Yok, gelmez.
Niye? Sana bundan 5 sene önce söyleseler, sorsalar daha doğrusu belgesel gelir mi deseler?
Şöyle bir ara niyetlendim. Yani kendi hikayem üzerinden bir senaryo falan böyle bir şey niyetlendim ama senaryo gelebilir. Şey gelmez, gelemez. Diğeri ışık bilmek gerekiyor, renk bilmek gerekiyor. Ben fotoğraf bile çekemiyorum. Benim efsane fotoğrafım var, sen biliyor musun?
Hangisiydi abi?
Ne izleyiciler bilir onu. Koyarlar zaten altına.
Koyarız olmadı buraya.
Koyarlar. iPhone'u öyle kullanan tek adam. Ne o şey, ekran görüntüsü alıp fotoğraf atma.
<laughs> Ha.
Tabii bayağı popüler bir fotoğraf bu. Benim teknolojiyle çok aram yok.
Ama en azından senaryo kısmında olursun. Akıl kısmında süreç yapabileceğini düşünüyorum.
Hikaye kısmında belki olabilir. Evet.
Karşılaşmaya geçiş yapalım mı?
Geçelim.
Trabzonspor 3-2 yendi.
Evet.
3-0 öne geçti.
Evet.
Ama son 15 dakikayı istediği gibi oynayamadı.
Evet.
Bunda oyuncu değişiklikleri mi etkisi var? Yoksa skorun, rehavetin getirdiği bir nokta mı var? Niye son dakikada bir telaş hali oldu?
Ya lüzumsuz bir penaltı var. Çok kolay verilen bir penaltı.
Zaten Şenol Hoca da eleştirdim basın toplantısında.
Muhtemelen şeyden dolayı verilmiştir o. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun ne kadar adil olduğunu biraz daha göstermek için öyle ya. Yani Sayın Hacı Osmanoğlu sürekli ne kadar adil olduğunu Trabzonspor üzerinden. Ne güzel iş yani. Herkes meşruiyetini Trabzon... Neyse ya. Geçelim. Herkes son 20 dakikayı konuşuyor. Son 20 dakika sorun değil. Son 20 dakika çözülür. Ya bir daha öyle değişiklikler olmaz, çözülür. Hoca da yapmaz onu. O değil. Asıl sorunum ilk 15 dakika. Yani her maça Uğurcan'la başlıyor Trabzonspor. O sorun. Çünkü o kaçıncı maç bu? Bak Eyüp maçı Uğurcan'la başladı. Ondan önce birkaç maç. Yani neredeyse her maça Trabzonspor Uğurcan'la başlıyor. Orayı çözmek lazım. Son bölüm çözülür. Son bölüm çözümü belli zaten. O mesele değil. Onun üzerinden büyük tartışmalar yapmanın anlamı yok bence. Asıl derdimiz o ilk bölümler. Yani her maça Uğurcan'la başlamak zorunda kalmamak. Trabzonspor'un her maça 10. dakikaya kadar giremiyor oluşu. Mesela bunun üzerine konuşabiliriz.
Sebeplerini konuşalım.
Çok çözemedim işte. Yani çözebilsem konuşuruz, konuşabiliriz demem, reçete söylerim kendime göre. Ama çözemedim. Hani niye öyle oluyor çözemedim. Büyük ölçüde gene orta saha ile ilgili, orta sahanın bir türlü o yerine oturmamasıyla ilgili diyebilirim. Ama dün geldiği günden beri ilk defa bir Lundstram izledik ya. Aa, evet ya, Lundstram böyle bir topçuydu dedik yani dün.
Siyahtan beyaza dönmedi ama bir süreç var abi artık.
Yok yok, çok çok.
Şunu demeye çalışıyorum. Hani bir maçta olan bir şey yok. Eyüpspor maçı, Beşiktaş maçında aynen.
Yavaş değil mi? Eyüp maçın bir bölümü. Bir bölümü.
Beşiktaş maçında son 20 dakika oyuna girdi, gösterdiği etki.
O oradaki bölüm doğru.
Yani bir maçta siyah beyaz olmadı aslında.
Doğru.
Süreç içerisinde gelişti.
Doğru doğru. Dün zirve oldu.
Sana bir sorum var.
Sor.
Yayından önce hazırladım.
Hadi.
<laughs> Lundstram ve Mendy yan yana oynadı. Kağıt üzerine baktığımızda Lundstram zaten 6, 8 yapabilen bir 6. Bunu kabul edelim.
Evet.
Mendy de 8. Zaten kağıt üzerinde de böyle, akılda da böyle. Ceza sahası içerisinde Mendy kaç kez topla buluşmuştur? Rakip ceza sahası içerisinde.
Hı.
Lundstram rakip ceza sahası içerisinde topla kaç kez buluşmuştur?
Tabii ki ikincisi daha fazla zaten. Sayı bilmem de daha fazla yani.
Ya ben sayı istiyorum senden. Ben de yani random bir şey aklına gel.
Yok canım. Oğlum benim rakamlarla hiç aram yok. Gözünü seveyim.
<laughs> Açıklıyorum.
Söyle.
Lundstram rakip ceza sahası içerisinde 4 kez topla buluşmuş. Mendy 0.
Yani Mendy'yi zaten hiç görmedik orada.
Bu kez Eyüpspor maçında da 0 Mendy'nin. Yine Lundstram zaten 4-5 kez geliyor ki birinde gol atıyor. Sürekli Mendy'den beklediğimiz ama Mendy'nin yapmayıp Mendy'nin geriye gidip Lundstram'ın yaptığı şeyler var. Taraftar Lundstram'dan mı ümitli olmalı artık?
Bunu ikisinin arasında bir paylaşımsa sorun yok bence. Ne diyorduk hep? İkili oynamak lazım orta sahayı. Yani 6 gibi düşünmemek lazım birini belki. İkisini de 6,5 gibi düşünürsen daha iyi olmaz mı?
Belki de.
Böyle düşünürsek bence sorun yok.
Ama işte Mendy'nin size'lı olmuş olması, daha atletizmi yüksek, daha cazip kılıyor.
Daha fazla yapabilir orada o işleri. Daha fazla yap. Bence şey oturdukça Mendy bunları yapar, yapmaz değil. Sadece son vuruşlarda mesela o vuruş çok iyi olmalıydı dünkü vuruşu ya. Yani orada ayağını kapatma oğlum be.
Akıllar hep o ilk oynadığı Beşiktaş maçı geliyor.
O ekstra bir şeydi.
<laughs>
O her zaman olur değil ama dünkü her zaman olur. Ve orada o vuruşta ayağını kapatman lazım. O alt dibine girme orada yani.
Kesinlikle.
Onu bilmesi lazım. Öğrenilecek şeyler bunlar. Sanki orası ikili oynamayı hoca da artık ikili oynayacak orada. Yani o hangi ikili olur? Muhtemelen dün Okay'ı da bir an önce görme ihtiyacı da aynı sebepten dolayı. Orada ikili oynamaya karar verilmiş. Dolayısıyla elinde 3 tane alternatif olursa o ikilinin elin rahat olur. Bu iyi bir şey. Ama çok iyi bir Lundstram izledik yani. İnşallah böyle devam eder. O önemli bir. İki, şimdi böyle bir dörtlüyle, ön dörtlüyle çıktığında temel problem şuydu bana sorarsanız. Sikan'ın bir kafa vurduğu pozisyon var, hatırlıyor musun? Kimdi ortayı yapan? Mustafa. Şimdi böyle bir dörtlüyle çıktığında kanatların biraz daha devreye girmesi lazım. Ki şeyden istifade edelim. Yani Zubkov da giriyor tersten gelen toplarda. Sikan da giriyor içeri. Dolayısıyla orayı kalabalıklaştırıyorsun. Ve işte bak Sikan ne kadar rahat kafa vurdu. Bunun sayısının artması lazım. Bunun sayısının artması için kanatların hücum organizasyonuna dahil olması lazım. Önü de öyle ikili oynayacaksan bundan sonraki beklentim benim o takım olarak en önemli şey o kanatların hücum yönünden bu işlere katkı sağlaması.
Ama hangi kanatlar?
Şu anda olmayan
Zubkov 10 numarada başladı mesela.
ha o bir daha yapmayacaktır hocaya.
Sonra sağ kanada gitti.
Tamam yani bu son oldu diye umuyoruz yani o bir daha yapmayacaktır onu hoca.
Ben yayın öncesinde yine <laughs> Eyüp maçında da 10 numarada başlamıştı.
Olmamıştı. Olmuyor yani onu niye zorluyoruz yani olmuyor.
Aldığım notlardan seninle paylaşmak istiyorum. İzleyenlerimize de paylaşalım. Zubkov'un kariyerinde sağ kanatta 170 maçı var abi. Sol kanatta 27 maçı var. 13 tane de maçı 10 numarada var. Kariyeri boyunca 13 kere sadece 10 numarada oynamış. 10 numarada oynadığı Trabzonspor maçlarını bir kenara koyduğumuzda son 5 yılda 2 kez 10 numarada oynuyor ve bunlar da 45'er dakika.
Yok yani olmayacağı çok belli.
Yani Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok.
Keşfetmeye gerek.
Zubkov alamet farikasını, Şampiyonlar Ligi performansını Shakhtar'da hep sağ kanatta vermiş. O zaman diyoruz ki bundan sonraki süreçte de Zubkov sağ kanatta oynayacak.
Yok tabii canım artık öyle. Şey öbür kanattan emin miyiz? Ondan ben çok emin değilim. Yani Sikan
Kim oynayacak?
Nwakaeme dönecek. Visca alternatifim var.
Eğer Sikan'ı yani sol kenar gibi düşünüyorsan Sikan'ı, ya o zaman sağdan çok fazla organizasyon yapman lazım yani. Sikan'dan organizasyon yapmaman lazım. Onun bitirici evet olması lazım.
Forvetleşen kanat.
Yoksa adamı çizgiye atıp hadi burada vakamecilik oyna, o değil adam yani.
Beşiktaş'ta bir dönem Larin'in yaptığı
İşte ya tamam onu arıyorsun ama o Larin çizgide miydi?
değildi. İçe kat ediyordu.
Yani ama onun için ne olması gerekiyor sağ kanadın senin? İşte Ghezzal Rozier gibi işlemesi gerekiyor.
Aynen öyle.
Belki onun için de işte sol bekin de hani böyle biraz daha stoper özellikli bir sol bek bakılırsa seneye. Anlatabiliyor muyum?
En az iki mevkiyi yedekleyebilecek. O iki mevkide oynayabilecek.
Ha, öyle biri olursa belki o zaman daha verim alınabilir. Banza konusunda yanılmadık çok şükür. Yani çok erken demiştik.
Bonservis alınmalı demiştin.
Çok şükür yanılmadık. Yani yanılmadığımız konulardan biri oldu. Hala söylüyorum, hemen bugün mümkünse almak lazım. Yani çok daha kanatların işlemediği skor bu. Yani kanatların işlediği bir skoru düşün şunu.
Şu an toplam 17 gole ulaştı. Ve orta sırada mücadele eden bir Trabzonspor'dasın.
Evet. Bravo. Bravo.
Kafaya oynayan bir Trabzonspor'da değilsin.
Bravo. Kaç maç 0-0 bitti. Yani buna rağmen şu skoru buldu. O yüzden yani biraz fedakarlık yapıp al ve bu Sikan da var elinde. Orayı bitirdin, tamam. Kafan rahat.
Sana şöyle bir sorum olacak abi.
Sor.
Geçen sezon Onuachu 17 golle sezonu kapatmıştı. Şimdi Şubat ayının yavaş yavaş sonlarına gelirken Banza Onuachu'nun gol sayısına yaklaştı. Takribi olarak Banza'nın sezonu 25-26 golle bitireceğini düşünüyoruz. Sana 25-26 golle skor katkısı sağlayan skorer bir forvet mi? Yoksa 15-17 gol bandında gol katkısı sağlayan ancak sırtı dönük oyunu olan, oyun içi etkinliği yüksek olan bir Onuachu mu? Ne lazım?
Oyun içi etkinliği ne kadar yüksek olduğu konusunda bence biraz yanılıyor insanlar. Yeryüzünde tek başına bıraktığında orayı tamamen hallediyor mu mesela Osimhen.
Osimhen mi kim? Yani normal bir adam değil abi ya.
Bak normal değil, buna rağmen arıyor değil mi ötekini?
Zorlanıyor.
Şimdi ona yakın biri oynamazsa öyle bir şey yok. Yani şey zannediyor insanlar yani.
Yoksa çaba...
Onuachu olsa ona topu at, o alacak, düzeltecek, bekleyecek arkadaki. Yok. Şimdi orada 9.5 ya da 10 kim oynattığın önemli.
Tabii.
O yüzden diyorum ben Cham'da hoca ısrar etmeli.
Bağlantı oyuncun yok.
İşte onu yapacak adam Cham. Ama biz zorla oraya Visca'yı sıkıştırmaya çalışıyoruz. Hani o yani hiç değilse yer arıyoruz Visca'ya. Neyse ona da itirazım yok. Ama dünkü maç şey açısından biraz kafa karıştırdı. Yani Lundstram'ın 3 maçlık performansıyla birlikte dünkü maçtan önce bana söylesen ideal diz dersen orta sahayı şöyle dizerdim sana. Mendy, Tim, Cham. Öyle dizerdim.
Hı hı.
Şimdi o biraz kafa karıştı. Yani Lundstram'ın bu şeyi bende biraz kafa karıştırdı.
Yükselen grafiği.
Şimdi bir daha arayıştayız. Hala bunu bulmuş değiliz.
Hala bunu. Ama şundan eminiz yani iyi transferler olmuş. Transferler iyi oyuncular bunlar. Gayretli, net, oyun disiplininden kopmayan iyi transferler olmuş. Ve bir kadro oluştu hocanın elinde. Bundan eminiz. Yani işte bak kendisi de itiraf söylüyor hoca. Yani Cihan'ı oynatmalıydım ama işte vesaire vesaire. Bunlar şu anda devreye girmeyen bir Serdar görünüyor.
Çok yedek kaldı. Sakatlığından dolayı.
Yani şey işte hoca da söyledi zaten memnun değilim dedi. Serdar da o eleştirileri ciddiye alacak. Ben Serdar'ın o kadar kötü bir stoper olduğunu düşünmüyorum.
Peki kamera karşısındaki bu eleştirileri nasıl buluyorsun?
Kesinlikle düşünmüyorum. Yani. Tehlikeli buluyorum. Ama şöyle, sonrasını yönetebilirsen belki hızlandırır kendine gelişini oyuncunun. Şimdi bu konuda Şenol Hoca'nın tecrübesine güvenmek istiyorum. Yoksa tehlikeli bulurum. Çok tehlikeli bir şey bulurum yani.
Atalanta'da Gasperini çok iyi bir teknik adam. Geçtiğimiz günlerde Şampiyonlar Ligi'nde Lookman sorumluluk alıp penaltıyı kullandı, kaçırdı. Biraz sert ifadeler de kullandı kendisine. Sonrasında Türkiye tabiriyle söyleyeyim geri vites yapmıştı mesela.
Yani
O bazen hocalar anlık o sıcaklıkla
git gel belki bir de bazen ister onu. Yani o elektriği üretmek ister.
hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani olumsuzluktan bazen bir enerji çıkarırsın.
Olabilir.
Dürtmek istersin. Anlatabiliyor muyum? Normal dürtmelerin, normal nasihatlerin yetmiyor olabilir. Orada kamuoyuyla beraber yüklenmek istersin. Olabilir ama bunu ayarlayabilmek kolay değil. Dolayısıyla hani o kadar her şeyi bu kadar bu hocanın üstüne çok yük alması demek. Çok fazla yük alması demek oluyor. Ama hoca istiyor o yükü belli yani.
Bazı ilişkileri böyle kavgalar diri tutar, ayakta tutar ya.
Evet, diri tutar belki öyle bir şey arıyor hoca yani.
<laughs> Belki de evet.
Öyle bir şey arıyor. Olabilir, olabilir, olabilir.
Faydası olabilir.
Şimdi dünkü maç Serhat şöyle bir şey oldu. Ben mesela Beşiktaş maçının skoruna itirazım yok. Ya Beşiktaş'a yenilebilirsin yani. Beşiktaş maçı bize Trabzonspor taraftarına kendisini çok kötü hissettirdi. Her anlamda çok kötü hissettirdi. Mesela Galatasaray maçı çok iyi hissettirmişti.
Muhakkak.
Yenilmene rağmen çok iyi hissettirmişti ya çok. Onu bekledi insanlar ve ben de dahil o maçtaki bütün sahneler çok asap bozucuydu. Dün mesela maçın sonundaki Şenol Hoca Trabzonspor'un lideri Şenol Hoca gibi konuştu. Federasyon başkanına da ayar verdi. Rakiplere de ayar verdi. Futbol kamuoyuna da ayar verdi. Ne dedim ben? Bu puan ortalamasıyla Şenol Güneş dışında kimse Trabzonspor'da kalamaz. Hiç kimse başka hiçbir takımda kalamaz. Şenol Güneş dahil hiç kimse başka hiçbir takımda kalamazdı. Dolayısıyla bunun bir şeyi olmalı, bir katkısı olmalı. İşte o katkı dünkü katkıdan kastım o dünkü burası senin. Bu dükkan senin hocam. Dün bu dükkan benim dedi hoca işte. Aradığımız oydu yani. Beklediğimiz o. Buradan iyiye gidiş için hala orta sahanın netleşmesini bekliyorum ben hala. Bu arada olağanüstü bir Savic. Aman Allah nazardan saklasın ya.
Maşallah.
Olağanüstü bir Savic'in yanına da inşallah sene sonu çok teklif alacak bir Batagov duruyor yani.
Ama gönderilmemesi gereken ve bu ikilinin uyumlu.
Ayrı. Teklif alsın abi. Teklif moraldir.
Tabii. Muhakkak.
Gerçi bazen işte Mendy'de o problem var mesela.
Kafası karıştı mı bende?
Net. Çok net.
Ren masada demiştin çünkü bana.
Çünkü bir ara Masadan daha fazlası olmuştu bir ara aslında yani. Hani anlatabiliyor muyum? O çok net, o çok belli Mendy'de yani.
Oradan genelde dönenler böyle hep böyle hayal kırıklığı yaratabiliyor.
İşte o çok ince bir nokta.
Ömür'den bahsetmiyorum. Ömür'ün zaten bambaşka bir şeye gitti.
O başka bir şey ama o çok ince bir nokta yani. Onu bir an önce o şeyi atmalı Mendy yani.
Üzerinden.
Sen topunu oyna, daha çok teklif gelir yavrum yani. Sen topunu oyna yani, daha çok teklif gelir. Sen oyununa bak.
Ya orta sahadan konuşmuşken Şenol Hoca'nın Folcarelli ile de alakalı bir açıklaması oldu.
Evet.
İki yönlü oynayabilen çalışkan bir oyuncu dedi. Ama oyun kurucu olarak üst seviyede bir isim değil, daha basit oynadığını ifade etti. Buradan bir çıkarım yaptığımızda Trabzonspor orta halli dediğimiz o vasat bir oyuncu transferi mi gerçekleştirdi? Trabzonspor'un çok daha fazlasına mı ihtiyaç duyuyordu? Ben bu açıklamalardan nasıl bir çıkarım yapmalıyım?
Ben ya biraz daha fazlasına hazırlıklıydı herkes zaten yani. Ben mesela diğer bir isim vardı, onu çok istemiştim. Nedense onu almadılar. O daha oyun kurucuydu. Tam oyun kurucuydu yani. Keşke o alınsaydı.
Ozan oyun kurucu değil, Mendy değil, Lundstram değil, Folcarelli değil.
Herkesin hayal ettiği adam değil o. Folcarelli zaten. Kimse öyle beklemiyor. Ama herkesin hayal ettiğinden çok daha iyi işler yapacağından da eminim. Bir de oyun çeşitliliği katacak sana. Daha farklı alternatifler. Burada tekrar Cham'ın bir şekilde devreye girmesi lazım. Bunda Cham da eksik. O da mental açıdan kırılgan anladığım kadarıyla. Yani bir ara tam oluyordu. Oradan sonra küçük bir sakatlık, sonra sakatlık iyileşti. Hoca yine oynatmadı vesaire. Bunlar mental açıdan çok kırılgan adamlar anladığım kadarıyla. Onların motivasyonu önemli. Onun devreye girmesi gerekiyor Cham'ın da. Cihan'ın da devreye girmesi gerekiyor. Şimdi hoca söyledi, Draguş geliyor, onun da devreye girmesi gerekiyor bir şekilde. Bayağı bir şey çıkar artık buradan hani bir malzeme var.
Elde malzeme var.
Ama şunu arıyoruz. Şimdi dünkü maçtaki sekansları 3 hafta daha görmemiz lazım. 3 kere daha, 4 kere daha. Çünkü bir hafta bambaşka bir şey görüyoruz. Ertesi hafta bambaşka bir şey. O zaman hayal kuramıyorsun yani. Bizim hayal kurabilmemiz için Trabzonspor'a dair dünkü maçtaki olumlu sahnelerin 3-4 hafta tekrarını görmemiz lazım. Bir de dediğim gibi yani beklerin hücum organizasyona daha çok dahil edilmesi lazım. Hoca söyledi, çok çok kendini eleştiren bir hoca var. O iyi bir şey. Çok önemli. Kendi söyledi mesela işte Nwakaeme'yi keşke hata yaptık yani bu kadar. Aynı şey bence Visca için de geçerli hocam ben.
Hatalardan önemli olan ders çıkartabilmek.
Aynı şey Visca için de geçerli. Yani bu kadar uzun süre sahada kalmasına gerek yok bana sorarsanız.
Hafta içi de önemli bir karşılaşma var. İstersen yavaştan da oraya geçiş yapalım.
Onu diyecektim ben. Onu diyecektim.
Şimdi Çaykur Rize maçında ben biraz hesap kitap yaptım. Diğer takımlara baktım, puan durumuna baktım. Beraberlik yetmeyebiliyor.
Yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor biliyor musun? Yetmiyor.
Diğer sonuçlara da bakmak lazım.
Çok zorlama olur. Yetmiyor, yetmiyor.
Çünkü deplasmana gidiyor. Alanya Ankaragücü deplasmanına gidecek sanırım.
Ya Ankaragücü'nün ne işi olur kupayla ya?
Yani onların da bir yarı final yapmışlığı var geçtiğimiz sezon.
Bilmiyorum artık hangi psikolojide olacaklarını ama Alanya'nın kazandığı bir denklemde zaten. 3. sırada kalıyorsun beraberlikte zaten.
Evet.
Bu yüzden de net bir galibiyete ihtiyaç var. İleri dörtlü nasıl olmalı? Var mı aklında bir ileri dörtlü yapalım?
Ben bir şey çıkar Cham'ı koy oraya işte.
Zubkov sağda, Sikan solda, Banza uçta.
Ben öyle yaparım.
Ya iyi bir opsiyon gibi duruyor.
Ben öyle yaparım. Ama hoca onu yapar mı bilmiyorum.
Çaykur Rize'de onlar da muhtemelen az kadroyla çıkacaktır.
Ben onu yapardım yani. Ben söylediğim 11'i yapardım
Soğuk havadan dolayı taraftarın çok fazla ilgi göstermediğini düşünebiliriz. Onlara da bir tık hak verebiliriz. Malum hava şartları çok
yani. Takım da çok bir şey ümit vermedi. Bir hafta öncesinin moral bozukluğu, gerginliği, anlaşılır şeyler, anlaşılabilir şeyler.
havada deyince kimse sorumluluk almak istemedi. Ama Çaykur Rize maçı bunlardan çok daha bağımsız ve taraftarın da ilgi göstermesi gereken bir mücadele.
Daha kalabalık olacaktır. Daha kalabalık olacak. Biraz şeyden çıkarmak lazım o maçı. Final maçı havasından şu anlamda çıkarmak lazım. Onu söyleyecektim ben. Dünkü maç eğer 3 puan olmasaydı o zaman bu maç final maçına dönerdi.
Yani diyorsun ki ligde ilk 4, ilk 5 olabilir.
İlk 5 ihtimalini görüyorum ben.
Okay.
Yani biraz istikrarlı gidilirse, yani şöyle bir baktım, ilk 5 ihtimali öyle çok uzak ihtimal değil, bayağı mümkün bir ihtimal.
Çünkü Eyüp'ün, Göztepe'nin, Samsun'un düşüşü beraberinde kolay değil.
Düşmeye de başladılar. Düşmeye de başladılar. Yani kimle konuşmuştuk? TRT'de bir arkadaşla konuşmuştuk Samsunspor maçı öncesi. Ben sanki şey bekliyorum demiştim Samsunspor'dan. Yani bir düşüş görüyorum Samsunspor'un oyun organizasyonunda bir düşüş görüyorum. Dolayısıyla hani Eyüp'te de keza öyle. Ahmet gittikten sonra eski Eyüp yok. Belki orada Başakşehir başka dirilebilir ama onlar da işte gittiler Bodrum'a.
Saçma sapan bir puan kaybı.
Dolayısıyla hani o beşincilik şeyi açılınca kupa çok kolay bir yol değil. Bakma kolay gibi görünüyor da öteki daha tek maçlık değil bir de yani.
Evet.
Telafisi olan maçlar. O yüzden çok şeye sokmamak lazım maçı. Büyük stres altına sokmamak lazım diye düşünüyorum.
Kadro kalitesinin de Rize engeline geçebileceğini düşünüyorum açıkçası.
Yok, Rize iyi takım oldu ya.
Kabul ediyorum, hemfikirim. Ama yani Galatasaray'ın Rize'yi boğabildiği mesela koca bir ikinci yarı izledik neredeyse.
Evet, doğru.
60-90 arası.
Doğru.
Muhakkak senin de boğacağın bir 20-25 dakikalık bir sekans olacaktır.
Olur, doğru.
Ama geçiş hücumlarına izin verirsen işte Alisov'un, Akintola'sı, Zekiri var. Onlara da izin verirsen zaten affetmeyeceklerdir.
Doğru.
Ben gol yeme potansiyeli olan bir Trabzonspor görüyorum. O yüzden olabildiğince ofansif oyuncuların da katkı vermesi ve gol veya goller bulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ya Uğurcan ne kadar formda olsa da iki tane bir şekilde gol yiyebiliyorsun.
Ya şu maçta Cham'la başla be hocam be.
Kale.
Şu maçta Cham'la başla.
Büyük.
Neden diyorum? O zaman geçişi de daha az vereceksin bak. Visca sağ oynamadığı zaman dün bir şey oldu.
Hı hı.
Top bir sağ kanada gitti. Biri aldı topu. Çok böyle baktım Zubkov orada. Visca olsaydı demiştim. Şimdi o adam yalnız başına geliyordu tek başına. Yani rahat rahat topla beraber geliyordu. Öyle şimdi yani sadece hücum anlamında değil, savunma anlamında da eski Visca değil. Dolayısıyla onu da artık verimli kullanmak lazım. Son bölüme saklamak lazım.
Orada Cham'ın enerjisinden faydalanmak lazım diye düşünüyorum. Yani Visca'nın 10 numara olarak yaptığı şeyleri yapar Cham ya. Yapar yani.
Çok daha iyisini yapabilir 10 numara için konuşursak.
Yapar. Yapar yani.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum sana.
İzleyenlere teşekkür ediyoruz.
Eksik olmasınlar.
Yani bravo.
Son iki bölüm 85 bin toplamda.
Yani sağ ol. Allah razı olsun. Vallahi.
Çok ciddi bir izlenme yakaladık gerçekten.
Yani.
Son bölüme kalmış oldu aslında teşekkürümüz ama
Ama bu kadarını hak ediyor muyuz bilmiyorum ama eyvallah ya.
hak ediyorsun abi. En azından benim dışarıdan gözlemim. Senin için kesinlikle öyle, çok kıymetli yorumlarım var.
Estağfurullah, senin de yani.
Eyvallah abi, eksik olma. Çok teşekkür ederim. Yine izleyenlerimizden destek bekliyoruz. Son bölüme kadar bizi izleyenler varsa da onlara da yine ekstra bir teşekkür ederiz. Haftaya yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Eyvallah.